Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunları ben bir düzelteyim arkadaşlar. Ben de koymuştum bunu, Ems koymuştum. Ad rengimi de. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle oynayacak. Kardeşimle beraber oynayacağız. Şimdi ilk başta Kayra biraz sesi kısar mısın?
Tamam.
Arkadaşlar Kayra, kardeşim de yanımda Kayra. Şimdi ilk başta o gelene kadar diyecektim de geldi bile. Onun ismi işte böyle. Yeah.
Arkadaşlar aslında benim yani annemin yani abimin ikinci hesabında oynuyorum arkadaşlar.
Yani arkadaşlar annemin telefonundan onun gerçek hesabı bu. Kayra TS 6161. Gördüğünüz gibi böyle karakterleri var. Güçlü, güzel. Arkadaşlar 23 tane karakteri var ama benden az kupa.
Ben
Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Pro 4'te şöyle katılabilirsiniz. Yok, gereken kupayı kim arttırıyor ya? <laughs> Gelebilirsiniz arkadaşlar. Eğer kötü birileri gelirse yani atabilirim. Yani en fazla 5 kupadan fazla olması lazım. Başladım. Haydi bakalım. İnşallah güzel bir video olur. Arkadaşlar ben bir karakter çıkarma taktiği videosu izledim. Arkadaşlar o sezon bitince işe yarıyormuş. Arkadaşlar o taktik işe yararsa o taktiğin videosunu çekeceğim. Tabii işe yararsa onun videosunu çekeceğim.
evet arkadaşlar.
Söz veriyorum. İşe yararsa kara kaçsana o.
Oo, sen de o kadar da seni öldürüyordum. Hem de Nita olarak.
Haydi. Nita Bulko. Oy, internet bir anda kesildi lan. Ne oldu oğlum? Ulan ne oluyor? Kayra senin aksesuarın yok da.
Bunda yok, bunda yok.
Kaç. Kaç moruk, kaç lan kaç, öldüm.
Ya ama
Maalesef ki.
Eksi 2.
Ben de eksi 2. Abi beni duyuyorlar mı sence?
Duyuyorlar. Duyuyorlar, duyuyorlar. Neyse.
Arkadaşlar bakın ben bugün Şili'ye aksesuar alacağım. Çok az kaldı.
Tamam. Ben Emz'le oynamayacağım ya. Hep Emz'le oynuyorum. Şimdi başka bir şeyle oynayacağım.
Ben de Dynamite'ı seçtim arkadaşlar.
Barley'de iş yok. Tik. Kalak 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 kalak. Kalak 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 kalak. Sen seçme onu. Tamam. Kalak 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 kalak.
Emre'yi. Ama
Sen yakında alırsın, ben uzaklara atarım.
abi düşüneceğim de seni çok kolay alırlar.
Kalak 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 kalak. Bir şey olmaz. Yük kırdık mı bir şey olmaz. Gel bak burada yük var. Kalak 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 kalak.
Sen daha kolay alırsın mesela. Bunun bir vuruş 4 tane atıyor sen sana.
Arkadaşlar yarın 3 tane atıyor.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yarın da video gelecek. Hatta arkadaşlar yarın 2 tane, 3 tane, 4 tane video gelebilir. 3-4 tane. Yani her gün 3-4 tane video atacağım bundan sonra. Ama en çok hafta sonları video gelecek.
Yani arkadaşlar yani.
Kalak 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 kalak. Oğlum ya. Oğlum internet çekmedi.
3.
Eksi 3 yemekten hiç hoşlanmıyorum.
Bırak.
Ya o.
Live strong as the mountains.
<laughs>
Öyle ama.
Neyse. Hadi Bully de pardon Bull demişim. Ben Bo'yu 19 rütbe ve 20 rütbe yapmayı planlıyorum.
Niye?
Ne bileyim oğlum, aklıma öyle geldi.
Bakın öyle gel.
Ne oldu lan Mr. P? Hayırdır? O ciniz selam. Selam bebek. O ben kelebek. Abo! La kaçlı.
<laughs>
Esrar. Uf. Arkadaşlar çok kötü oynuyoruz.
Ama ne yapayım abi?
Savaşçı değiştiririm. Savaş topu. Bunu da 18 rütbe yapalım yani. Ay. You know the ball. Ne diyorum lan ben? You know the ball.
Bu ne la?
Liz sen de double black. Frank var.
Adamın adı Frank. Mr.
Lanet olası ca.
Ben konuşacağım.
Pıtı pıtı. Mr. P.
Ben de konuşacağım.
Li sen de Label Blocks. Li sen de Label.
Sen de level black.
Atarsın atarsın, haydi at bana at bana. Ya da bana atma. Git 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 git, senin canından fazla bas bas bas. At bana at bana, ultim var, at bana.
Neredesin?
Yanındayım da.
Kaç
Li sen de Label Blocks.
Kaç.
Uy.
Atamıyor abi ya.
Atamadım ki ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok saçma şeyler oluyor.
Arkadaşlar. Çok ezik oldu.
Sıkın.
Bakın çok eziksiniz ya. Ben sizi izlemem demeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar izleyin ya.
Lütfen demeyin, izleyin. Evet, abim doğru söylüyor. Lütfen.
Arkadaşlar lütfen ya. Lütfen. Allah rızası için. Lütfen ya. Gol be. Arkadaşlar lütfen ya. Allah rızası için. Lütfen ya, abone olun ya lütfen.
Abi 13 abonemiz var.
Aynen ama benim bir ama senin yani
Benim 13.
sendeki ikimizin abonesi yani kanalı 13 abone. Hadi hadi. Vur. Ya arkadaşlar ya lütfen abone olun ya, ne olacak?
Abone olun bize. Delirtmeyin.
Arkadaşlar yani lütfen ya, ne olacak? Sanki eliniz yapışacak.
Bak beni delirtmeyin arkadaşlar. Abone olun. Ama arkadaşlar tehdit falan etmiyorum ama abone olun.
Ne diyor? Lütfen rica ediyoruz. Çok samimi söylüyoruz arkadaşlar.
Israr etmeyin.
Arkadaşlar aynı oldu şey gibi, alemin kralındaki aslan gibi. Çok samimi söylüyor.
Ama ya.
5.
Evet.
Oğlum lan ne oldu bize bakalım, en fazla kupa ne kadara çıkmış.
Çok az kaldı. Oğlum yumus alır mı?
Yumuz değil, humus.
Orada bak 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 bak. Mortis'e hemen gitmiş 20 21 şey yapmış. Bak ben de olmayan Mortis.
Ama onda Frank da var, Pam de var.
Bak ben de olmayan Mortis, Frank Pam, Pep Piper,
Frank, Pam. Li sen de Label Rats.
Genie, Pam. O kadar. Ben de olmayan.
Hadi kol.
Primo.
Hadi. <coughs>
Abi Şile'ye bir aksesuar alalım. Bak çok az kaldı.
Ne kadar bakayım. Aynen arkadaşlar 965. Haydi. Hazır ol.
Arkadaşlar şimdi bakalım kaç dakika oldu.
Tamam daha var.
Daha var evet.
Haydi ya.
Bak gelebiliriz belki.
Patata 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 belki.
Pıtı pıtı da belki.
Allah'ın izniyle.
Çık çık.
Allah'ın izniyle yeneceğiz. Ne oldu lan orada, pro olduk lan sanki.
Pro pro.
Hadi Rico. Bogdan. Tövbe yok, Bogdan Stancu.
<laughs>
<laughs> Aklıma o geldi, Bogdan Stancu. Bogdan.
Bu.
Öyle bir isim koyuyorlar ki oğlum. Bogdan ne lan?
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Tövbe tövbe neyse. Bogdan Stancu. <laughs> Neyse Bog.
Bu.
Evet arkadaşlar, Bogdan Stancu yoksa başka bir şey değil yani.
Başka bir küfür anlamında değil. Çünkü biz öyle küfür etmeyiz.
Değil.
Biz iyi biriyiz.
Wee! Gel oğlum, alayını dondururum.
<laughs> Evet. <laughs> Bakın bu tarz videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun.
Patatı. Kanalımıza demek istemiştin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha doğrusu.
Pırrrr. Oy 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 oy.
Sıkar sıkar onları.
Masi o işler nasi oluyor ile. Ne diyorum lan ben?
Ne diyorsun sen?
Tırr, ne yapıyorum ben, ne yapıyorum? Tırr, tırmık gücü.
Ne yapıyorum ben? Ne yapıyoruz biz?
Tırmık gücü. La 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 la.
Ne yaptın ya?
Tırmık gücü.
Ya.
Bilerek yapmadım ama ya. Bilerek yapmadım, kızmayın bana.
Kızmayın. Kızmayın abime.
Ana kime kızıyorsunuz lan?
Bana bak.
Bana bak.
Böyle. Yani kim bu?
Evet, kafana vururum.
Yani kafana vururum.
Bas bas bas.
Koşun koşun.
Taktığım önüme vitesini 5'te son süratim. Ne kadar.
Akşama doğru. Akşama doğru saatte işte.
Oğlum telif yemeyelim lan.
Tamam.
Lan oğlum bak telif yemeyelim. Bak sonra seni döverim.
Niye? Telefon.
Sensör diye. Oy Rico. Bir daha -5 yemem. Tövbe tövbe bir fış yapamaylar ya. Tövbe estağfurullah.
Günah da olsa ya başına. Ha beni deldirin.
Habni. Habni at habni habni.
Ha beni. Ha beni orada.
At al. Bana at, bana at, bana at lan ya, bana at lan ya, bana at lan, çapçık bana at lan ya, bana at. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep eksi ya. Bir kere bile yenemedik. Senin yüzünden.
Arkadaşlar.
Öf. Nerede Nita? Yeah, sevin.
Abi.
<laughs> Çok komik.
Oynamayalım.
You desemet. Verirsin. Arkadaşlar yarın şunu oynayacağız.
Hı.
Şampiyonluk mücadelesi. Yarın bunun videosu gelecek arkadaşlar.
Abi.
Size söz veriyorum.
Hesaplaşma oynayalım.
Ne hesaplaşma?
Hesaplaşma.
Rosa Rosa Rosa. Evet Rosa. Elav elav elav.
Hello. <laughs> Aynı dedik. Acaba şey aksesuar.
Hız adım hızlandırıcı. Ha.
Çok güzel, çok kolay kaçar hem. <laughs>
Bak diyelim böyle ya. Hop hemen ileri gidiyorsun.
Çok kolay kaçar da.
Arkadaşlar birazdan değil yani. Ya birazdan ya da yarın kafa topu videosu da çekeceğim.
Gelecek.
Beraber oynayacağız.
Bende de var arkadaşlar kafa topu ama tabletimde var. Bunda yok.
Keşke tabletini şarja taksaydın.
Takayım mı?
Tak bence oğlum, o kadar oynadık yani. Benim şu an şarjda değil. Seninki bari şarjda olsun. Al onları kaç sen.
Bunu bakın ne kaçacağım.
İntikam. Hadi. Oo büyük sıkıntı arkadaşlar. Şarjım 5.
Git içeride oyna o zaman.
Bekle ama o zaman.
Ama nasıl oynayacağız?
Hadi ben hemen attım bir tane bak. Hadi ben onları donduracağım haydi. İntikam sık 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 tamam. Bir takım bitti. Domuz binicisi Carl. Oğlum domuz binicisi lan hem de adam.
Kol.
At binicisi değil yani, domuz binicisi.
Domuz.
Domuz. <laughs>
Yok somuz.
Olsun orada biraz yük çaldık. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Gel gel kafana kafana. Uy 1630.
Ne atıyor ki?
Kim?
Bir tane. Ne bileyim.
E tamam abi bir şey atar işte, ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum maalesef ki.
Hadi.
Maalesef ki ben de bilmiyorum. No problem. No problem. No problem. No problem. No problem. Oh. Bir tane daha sıkana daha.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Allah rızası için. Vurdun mu onu?
Nasıl? Vuramadım. Kaçıyor, kaçıyor abi.
Manyak, ben de gelirim oraya ait.
Gel gel. Hadi bu. Kaçma gel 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 kaç kaç kaç.
Ben onu orada sıkıştırırım, merak etme.
Bu ne lan?
Gel gel. Oğlum kafana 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 kafana. Tamam.
Tamam.
Sen bittin. Poco.
Poco öldürürsün yani. Bir zahmet öldürürsün yani. İki yükü var adamın. Öldürürsün onu da.
Haydi. Oo cam bastı. Sen de gel ama ya.
Boktan.
Ne yapayım ben ya? Adam cam bastı. La geldim hali.
Oha bu geldi ya. Ha mı geldi? Aquaman'i tamam o sen öl orada. Aa!
Kaç. Kaç. Alma yüklerimi kaç. Öldüm ben. Hele şükür birinci olabildik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmazsınız. Görüşürüz ve bay bay.